Analiz süreklilik ister. Özünde her şeyin pürüzsüzce değiştiği ve kısa bir an önce olduğundan yalnızca küçük bir oranda farklı olduğu varsayılır. Tıpkı bir film gibi analiz, gerçeği anlık görüntüler dizisi halinde tekrar canlandırır ve sonra onları an an, kare kare tekrar birleştirir. Böylece algılanamayacak kadar küçük değişimler ard arda dizilerek pürüzsüz bir akış yanılsaması yaratır. Bu daha önce canlı yayında bahsetmiştim. Arkadaşlığın Matematiği. Bu kitabın tanıtım videosunu da yapacağım. Bu kitabı okumaya başladım. Ortalarına geldiğimde ya da belki bitirdiğimde videosunu çekerim. Fakat bu süreklilik videosunu yapmaya karar verdiğimde tesadüf bu kitaba da aynı zamanlarda başladım. İlk başlık süreklilikle ilgili. Bu kitabın konusu da bir profesörün yıllar önceki öğretmeniyle arasında geçen iletişim, onunla yazışmaları, problemler üzerine düşünmeleriyle alakalı güzel bir kitaba benziyor. Tam çok ilerlemedim. Fakat bu süreklilikle ilgili giriş benim çok hoşuma gitti. Bugün süreklilikten bahsedeceğiz. Süreklilik nedir? Süreklilik dediğimizde aklımıza günlük hayatta dahi genelde sürekliliği tercih ederiz hayatta. Bir ilişkinin sürekliliği, yaptığımız işin sürekliliği, yaşamımızın sürekliliği, yaşadığımız evin, cebimize giren paranın, huzurun. Peki süreklilik çok gerçekçi midir? Yani bu saydığım her şey kopukla, süreklilik deyince ne anlıyoruz? Bir bozulmaya uğramadan aslında devam etmesi. Gerçek hayatta çok makul bir şey midir? Çok gerçekçi midir? Bilemeyiz. Fakat analizin temelini oluşturur. Hatta kimi zaman zamanın sürekliliği hakkında düşündüğümüzde, yani aslında zaman kesintiye uğramadan akış halinde midir? Yoksa aslında çok küçük, çok küçük zaman dilimlerini incelediğimizde aslında parçalar, küçük küçük parçaların birleşmesi midir? Tabii bakış açımıza göre, algılarımıza göre bu sorunun cevapları da değişebilir. Gözle göremediğimiz çok küçük parçacıkların evreniyle bizim algıladığımız evrenin yasaları aynı olmayabilir. Tabii ki bunlar çok keyifli konular. Üzerine düşünmeye, okumaya değer konular. Biz bugün matematikte süreklilik deyince ne anlıyoruz? Hemen ilk olarak okullarda süreklilik dediğimizde aklımıza şöyle bir fonksiyon gelir. Daha doğrusu bu gösterilir. Herhangi bir kesintiye, bir kopukluğa uğramamış bir fonksiyon gibi düşünebiliriz. Hatta bu bir f fonksiyonu ise sürekli fonksiyon.
Sürekli fonksiyona böyle bir örnek verebiliriz. İlk olarak bize bir fonksiyonun grafiğini elimizi kaldırmadan çizebiliyorsak o sürekli bir fonksiyondur gibi şeyler anlatılır süreklilikle ilgili. Fakat eğer alacağım bir fonksiyon şu tarafta şöyle bir kopukluğa uğruyorsa, mesela şurada bir A noktası görüntüsü burada, bu da bir f fonksiyonu olsun ve şuradan devam ediyorsa böyle bir fonksiyon sürekli fonksiyon değildir deriz. Peki gerçek anlamda tanım olarak süreklilik nedir? Şimdi bunu inceleyelim. Tanım diyeceğiz şimdi. Önce sezgisel olarak grafik üzerinde, gerçi sezgisel olarak bahsettik. Kolumuzu elimizi kaldırmadan fonksiyonu çizmemiz gerekecek ama bu ne anlama gelir? Ufak ufak adım adım birazcık teknik terimlere bulaşalım. Elimizde bir f fonksiyonu var. F fonksiyonu için şöyle diyeceğim. A kümesi reel sayıların bir alt kümesi. F fonksiyonu da bu A'dan reel sayılara tanımlanmış olsun. Ve bir de elimde A kümesine ait bir eleman var. A elemanıdır A'nın. Şimdi A noktasının görüntüsü FA. FA. Seçeceğim bir epsilon için. Epsilon, hatta pozitif epsilon, rastgele bir epsilon. Her epsilon büyük 0 diyeceğim. Epsilon sıfırdan büyük ama çok çok küçük sayılar için kullandığımız bir terim. Yani rastgele bir seçtiğim bir epsilon için FA'nın epsilon komşuluğunu inceleyeceğim. FA'nın epsilon komşuluğu FA eksi epsilon, FA artı epsilon, FA eksi epsilon. Şimdi bunu grafikte şöyle bir çizelim. Eğer şurası A noktası, A ile komşuluğunun görüntüsünün, şöyle diyelim, A ile komşuluğunun görüntüsünün FA'nın epsilon komşuluğu aralığına düşürebileceğim bir delta sayısı bulabiliyorsam, en az bu şekilde bu koşulu sağlayan en az bir pozitif delta, delta da yine sıfırdan büyük ama çok küçük bir sayı olarak düşünün. Bu koşulu sağlayan, yani komşuluğunun f fonksiyonu altındaki görüntüsünü FA'nın epsilon komşuluğu aralığına düşürebileceğim bir delta bulabiliyorsam, o zaman f fonksiyonu A noktasında süreklidir derim. Ve önemli olan şey aslında şöyle de gösterebiliriz bunu. F A eksi, hatta şöyle yapalım. A eksi delta A artı delta komşuluğunun A kümesinde olan elemanları için konuşuyorum. Alt kümesi ise F A eksi epsilon f A artı epsilon aralığının bir alt kümesi ise, yani bu koşulu sağlayan bir delta, bu görüntünün bu aralığın alt kümesi olması koşulunu sağlayan bir delta sayısı bulabiliyorsam, bir delta bulabiliyorsam o zaman f fonksiyonu A'da süreklidir derim. Hemen şunun üstünden geçelim. Bu birazcık epsilonlu deltalı tanım karmaşık gelebilir. Tabii ki karmaşıktır. Üzerine defalarca düşünmek gerekir. Birkaç defa daha yazacağım zaten. Sakin sakin ilerleyelim. Ne dedik? Bir A kümesi reel sayıların bir alt kümesi. F fonksiyonu A'dan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon. Ve bir A elemanı aldım. A kümesinin bir elemanı. Yani süreklilikte bir fonksiyon bir noktadaki sürekliliğini inceleyeceksem o noktanın tanım kümesine dahil olması gerekiyor. Şimdi tanım kümesinden bir eleman aldım. Bu elemanın komşuluğunun FA'nın epsilon komşuluğunun f fonksiyonu altındaki görüntüsünü, FA'nın epsilon komşuluğundaki görüntüsünün, pardon, aralığının içine düşürebiliyorsam, böyle bir delta sayısı bulabiliyorsam o zaman f fonksiyonu A'da süreklidir derim. Tekrar ediyorum. A ile komşuluğunun f fonksiyonu altındaki görüntüsü FA'nın epsilon seçtiğim epsilon komşuluğunun arasına düşebiliyorsam, bu aralığa düşürebiliyorsam, yani böyle bir delta varsa, bu aralığa düşürebildiğim bir delta varsa f fonksiyonu A noktasında süreklidir diyorum. Şimdi biraz daha tekrar bu tanımdan bahsedelim. Bir iki defa daha vereceğim. Sonra bir örnek vereceğim. Eğer her epsilon büyük 0 için x eksi a küçük delta, yani a'nın delta komşuluğundaki her x için, tabii ki bu x'lerin a kümesine ait olması gerekiyor. Parantez içinde x eleman a diyelim. Fx eksi fa, fx eksi fa küçük epsilon koşulunu sağlayan en az bir delta sayısı bulabiliyorsam o zaman f fonksiyonu A noktasında süreklidir deriz. Eğer bir fonksiyon tanım kümesindeki her noktada sürekli ise o fonksiyona sürekli fonksiyon denir. Ayrıca önemli bir nokta, delta sayısı epsilona ve a'ya göre değişiklik gösterebilir fakat x'e göre değişiklik gösteremez. Biraz daha kısaltılmış haliyle son bir defa daha tanımı yazacağım ve küçük bir örnek vermek istiyorum. A reel sayıların bir alt kümesi olsun. F fonksiyonu A'dan reel sayılara bir fonksiyon olsun ve A, A'nın bir elemanı.
F'nin f fonksiyonunun A'da sürekli olması için seçtiğim herhangi bir pozitif epsilon sayısı için bir tane bir delta sıfırdan en az bir tane bir pozitif delta sayısı olmalı ki tabi şu koşulu sağlayan x eksi a küçük delta ne diyorduk? Bu aralıktaki her x a'nın elemanı olacak. X eksi, mutlak değer x eksi a küçük delta ise mutlak değer fx eksi fa küçük epsilon koşulunu sağlamalı. Yani bu koşulu sağlayan en az bir tane pozitif delta bulabilmeliyim. Seçeceğim herhangi bir epsilon sayısı için bu koşulu sağlayan bir delta bulabiliyor muyum? Var mı? Bunu incelememiz gerektiğini söylüyor. Şimdi isterseniz bir tane inceleyelim. Tekrar okuyalım bunu. Bir f fonksiyonunun a noktasında sürekli olabilmesi için seçeceğim herhangi bir epsilon büyük sıfır için x eksi a küçük delta iken fx eksi fa küçük epsilon koşulu sağlansın istiyorum. Bunu grafik üstünde aslında ne anlama geldiği biraz daha rahat anlaşılıyor tahminimce. Şimdi bir örnek yapalım. Ne olsun fonksiyonumuz? Basit bir örnek olsun. Fx eşittir 5x eksi 7 noktasının fonksiyonunun x eşit 3'te sürekli olup olmadığını inceleyelim. X eşit 3 için sürekli midir? İsterseniz burada siz deneyebilirsiniz. Bu tanım üzerinden bu fonksiyonun x eşit 3 noktasında sürekli olup olmadığını inceleyeceğiz. Tanımımız bize ne diyor? Her epsilon büyük 0 için öyle bir delta büyük 0 var mı? Bunu inceleyeceğim. Hangi koşulu sağlayacak? X eksi 3 küçük delta fx eksi fa. Fa ne olur? X 3 için 15 eksi 7 8. Fa diyecektik. Küçük epsilon. Şimdi bakalım yapacağımız şey aslında burayı buraya benzetmek olacak. Yani birbirine benzetmek olacak. Şimdi fx nedir? 5x eksi 7 mutlak değer içinde 5x eksi 7 eksi 8 küçük epsilon. Öyleyse bu 5x eksi 15 küçük epsilon. 5 parantezini aldım. 5 çarpı x eksi 3 küçük epsilon. Öyleyse X eksi 3 küçüktür epsilon bölü 5. Yani 3'ün epsilon bölü 5 komşuluğundaki x'ler f3'ün, şu 8 aslında f3'tü, f3'ün epsilon komşuluğuna düşer. Yani bu koşulu sağlayan bir delta bulabildik. Epsilon bölü 5 deltayı epsilon bölü 5 olarak alabiliriz. Kabaca olabildiğince basit bir örnek vermeye çalıştım. Birazcık karmaşık bir konudur çok temel olduğu için. Umarım daha fazla kafanızı karıştırmamışımdır. Temel olarak sürekliliğin tanımı budur. Aslında üstünde söyleyecek çok şey var ama sadece süreklilik nedir kısmı için şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Umarım verimli olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.